Selam boğa arkadaşlar, ben Şengül, Şen Tarotları kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz sevgili boğa arkadaşlarım, güçlü boğalar? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Haziran ayında benim boğacıklarımın istekleri gerçekleşecek mi? Haziran ayında onları neler bekliyor? Şöyle bir çay açmak istedim. Ardından da tarotumu açacağım. Daha fazla uzatmadan sevgili boğacıklarım için bakayım benim boğacıklarımın dileklerimi diyelim, isteklerimi diyelim. Artık siz ne derseniz sevgili kardeşlerim, bakayım gerçekleşecek mi veya ne kadar yakınladınız? Evet, bir şeyler biliyorsunuz. Ha deyince olmuyor, hemencik olmuyor canlar. Biraz sabretmek gerekiyor. Bunu da böyle bandırmadan olmuyor çünkü gözünüzün önünde açıyorum canlar. Önceden ayarlama yapmıyorum. İstiyorum ki benim takipçim, abonem, izleyenim gerçekleri görsün, açık ve net. Hakiki çaycıyı görsün, değil mi çaylar? <laughs> Hadi bakalım. Hmm. Biraz bir bayağı bir karışık durumlar var canlarım benim. Hala dibinde sıvı var. Neyse şöyle bir bandıralım. Tamam. Tamam. Toplanmış ama. Sizinki artık bakın yavaş yavaş toplanıyor. Sevgili boğacıklarım benim. Güçlü boğacıklarım. Nasıl dağıldınız böyle? Bu çevreye siz böyle nasıl dağıldınız? Aman Allah'ım bakın. Şöyle yapalım. Evet, nasıl dağılmış? Şöyle bir bakalım. Sevgili boğacıklarım için benim boğacıklarıma nasıl da yük yüklemişler. Nasıl onları bunaltmışlar. Kalemimi de alalım. Şöyle ışığa tutaraktan, pardon canlarım benim. Şöyle ışığa tutaraktan arkadaşlar. Hmm, bekliyorsunuz, tamam. Nasıl bekliyorsunuz bakın. Güzellikleri bekliyor benim boğacıklarım. Güzellikleri, özellikle de beyler bekliyor bunu. Bekleyin. Gelecek karşınızda bakın. Küçük küçük kalpleriniz, kuşlarınız çıkmış. Artık ne bekliyorsanız, kredi başvurusu mu yaptınız beyler, boğa beyleri? Gelecek, hiç merak etmeyin. Tertemiz gelecek size kalp, kuş, hepsi bir arada. Aşk bekliyorsunuz siz. Siz aşkla alakalı haberler bekliyorsunuz. Sevgili boğa beyleri gelecek. Yalnız biraz zamanı var. Bakın tertemiz hemen karşısında çıkmış. Kuşların arasında kalpler var. Haziran ayı içerisinde güzellikler size doğru gelecek. Sevgili boğacıklarımın beyleri bayağı bir karışık çıkmış. Bayanlar, ev hanımları, ne sıkıntı bu böyle sizde. Adında F harfi olan, İ harfi olan, E harfi olan. Şöyle ışığa tutalım, evet. Ü harfi olanlar, A harfi olan, Boğa bayanları nasıl bunalıma girdiniz? Adınız olabilir, soyadınız olabilir. Bakın tekrar söyleyeceğim. Nasıl, aman Allah'ım. Bu nedir? Birbirine girmişler resmen. Bayağı bir sıkıntı içinde olan ev hanımlarını görüyorum. Biraz daha mücadele bekliyor sizi sevgili boğacıklarım. Ardından hemen önünüz açık görünüyor bakın. Biraz mücadele. Şu okullar kapansın. Ne bileyim tatil gelsin, dinlenir, kendinize gelirsiniz boğa bayanları. Emin olun herkes aynı. Herkesin çoluğu çocuğu var. Evde sıkıntısı var. İşinizin borcu harcı vardır. Onu bilemem tabii ki ama hiçbir şeyde olduğu gibi kalmıyor. Merak etmeyin, bayağı bir sıkıntı, darlık, bunalım içinde olan boğa bayanları çıkmış. Ev hanımları yani. Allah herkesin yardımcısı olsun. Ne diyeyim canlarım ya. Hmm, şöyle bir bakalım. Sizlerin atları tam olarak oluşmamış canlar. Atların kafaları çıkmış. Daha tam olarak gövdeleri vücut olarak çıkmamış. Sizlerde ya da daha önce çıktı bu da. Hani derler ya yemişler, bitirmişler, tırmalamışlar. Belki de sizin düşmanlarınız sizin atlarınızı yemişler. Tam oluşacağı sırada yenmiş bu. Bu nedir? Miras hakkınız vardı, haksızlığa uğradınız. İş hayatında haksızlık, ev hayatında haksızlık. İşte bu o. Bu bir türlü murada tam olarak erememek. İşte bu. Resmen atların kafaları çıkmış, vücut yok. Nedir? Biraz daha sabır, bekleme olayı ama bak bakacağız. Bu tabii sizin içinizi karartmasın. Şimdi canlarım bayağı bir tuhaf şekilleriniz çıkmış. Hmm, çok güzel. Ay, namaz kılanlar var bakın burada. Aile büyükleriniz, dedeler, anneler, babalar namaz kılarak sizlerin için dualar ediyorlar. Ne kadar güzel, tertemiz. Allah kabul etsin. Çok güzel canlarım benim ya. Tertemiz çıkmış. Güzel. Bakın. Burada e, boğaydı değil mi? Boğa burcu bayanları, boğa burcu bayanları önceden söylemek durumundayım. Aldatılmışlar ama eşleri tarafından, ama sevgilileri tarafından. Güzel kardeşlerim, ister istemez yoğun duygularla o insanları affedip kabul edeceksiniz. Yani sevgilinizi veya eşinizi, o insan derken hani karşınızdaki kişiyi değil, partnerinizle barışacaksınız. Aldatılmış boğa bayanları. Tamam, kabul edecek, yapacak bir şey yok diyerek kabul edeceksiniz. Bayağı bir ya. Burada daha çok sıkıntılı çıkan ev hanımları çıkmış. Aman Allah'ım, başını kaşıyamıyor çoluktan çocuktan. Şurada da aynı şekliyle. Ne yapalım, yapacak bir şey yok canlar. Çocuklar gelmiş dünyaya, onlara bakmak durumundayız diyorum. Gelelim iş hayatına. Bayanlarımızın iş hayatı iyi, fena değil, çok güzel ve sürprizli haberler gelecek. İş hayatınızla alakalı çok güzel haberler geliyor. Verim var sizin iş hayatınızda.
Gelelim çalışan Boğa burcunun beylerine. Boğa burcunun beyleri, bu neyin mücadelesi Allah aşkına? Şurada köşede herkesin elinde birer sopa birbirine vuruyor. Ne iş? Bu neyin korkusu? Acaba kendi ticaretini mi yapıyorsun? Yoksa olmadı özel bir şirkette, ne bileyim herhangi bir yerde çalışıyorsunuz da işinizi kaybetme korkusu mu duyuyorsunuz? Böyle bir her an elinizden kaza çıktı çıkacak bir vaziyette görülüyorsunuz. Bakın burada bazı, tabii hepinize söylemiyorum, bazı boğa beyleri aman yapmayın, dinlenin, bir sakinleşin, şöyle bir kendinize gelin, hiç merak etmeyin. Biraz da onları üst kısımdan bakın, burada üst kısımda tombul bir insan çıkmış. Bu patron olabilir. Karşı tarafı, karşınızdaki o mücadeleye girdiğiniz kişiler biraz destek alıyorlar. Canlarım benim ya. Bakın hemen üstlerinde destek var. Biraz dinlenin, şöyle bir kendinize gelin, sıkıntı etmeyin. Gelelim bu arkadaşımızın iş hayatında da sıkıntısı var, aşk hayatında da sıkıntısı var. Evet, sıkıntı, sıkıntı var. Çünkü aşık olduğu veya istediği belki de ayrıldı. Bu boğa beyi belki de sevgilisiyle, eski eşiyle ayrıldı. Araya şeytanlar girmiş güzel kardeşim. Tekrar barışmak, karşı taraftan onay istiyorsun ama bu karşı taraf sana biraz kötü davranabilir ilk etapta. Biraz böyle cadı gibi davranabilir, çok kötü, çok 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 kötü bağıra çağırabilir, size saldırabilir, böyle bir canavarlaşmış bir vaziyette. Yalnız şöyle bir şey var, örnek veriyorum, aradan iki ay gibi bir zaman geçti, melek gibi çıkacak karşınıza sizin. Yani sizle barışacak bu insan. İlk etapta değil ama iki üç ay sonra çok farklı bir boyutta karşınıza çıkacak bu insan. Çünkü temiz çıkmış burada. Önce canavarlaşacak. Bir süre sonra düşünecek, taşınacak, ben ondan iyisini mi bulacağım diyerek sizi kabul edecek. Ya da kendi hayatından memnun değil bu insan. Böyle biraz bir gelgitleri var. Benim boğacıklarım nasıl sıkıntılı çıkmışlar burada. Aman Allah'ım, nasıl sıkıntılı, her şey birbirine girmiş. Ama merak etmeyin canlar. Çok güzel haberleriniz gelecek. Özellikle de parayla alakalı çok güzel haberler geliyor. Bay bayan hepinize de aynı şey geçerli hepiniz için. Söyleyeyim, çok güzel parayla. Belki kredi başvurusu yaptınız. Ne bileyim, ev alacaksınız, araç alacaksınız veya iş başvurusu yaptınız da bunun haberi gelecek. Sevgili boğacıklarım benim, güzel tertemiz haberler alacaksınız. Gelelim boğanın genç kızlarına. Boğanın genç kızları daha önce kandırılmış, aldatılmış, tamamen yıkmışlar. Yıkmışlar, bakın burada uç raddeye gelmişler. Hemen karşılarında dört tane balık çıkmış. Güzel kısmetler geliyor ve bu kısmetler güvenli kısmetler olacak sizler için. Sizi tertemiz aydınlığa getirecek genç kızlar, boğanın genç kızları, merak etmeyin.
Gelelim boğalarımızın delikanlılarına. Aman Allah'ım, ince ince çıbık gibi çıkmışlar burada. Şimdi şöyle söyleyeyim, ben bu boğanın genç beylerine, delikanlılarına, hepiniz için söylemiyorum ama bazılarınız hiç memnun değil işinden. Bırakmak istiyor, bıkkınlık gelmiş, yorgunluk gelmiş. Yani baymış artık bir şeyler. Eli ayağı çocuğun çalışmıyor, istemiyor o işi. Resmen bırakmak istiyor. Paçalarından, bacaklarından sanki birileri yatmış çekiyorlar. Aslında öyle bir şey mi var? Tabii ki de yok. Bırakıp gidemiyor. Gitmek istiyor, bırakıp gidemiyor. Böyle bir şansı yok. İşinden hiç memnun değil. Aşk hayatına gelince bu kardeşimizi yapma da zaten güzel kardeşim, bırakma. İşini gücünü bırakma. Küçücük küçücük de olsa bakın burada balıklarınız çıkmış. Yani nedir bu? Asgari ücretle çalışıyorsun. E yok, şimdi bıraktın o işi, bırakmak istiyorsun. Geldin evine. Ha deyince iş bulunuyor mu? Bulunmuyor. Oğlum, çocuğum, evladım. Hiç yoktan yere akmıyorsa damla demişler bizde. Asgari ücret asgari ücrettir. E kim verecek harçlığını? E şimdi delikanlı adamsın. Annenden babandan harçlık isteyebilir misin? Ah be çocuğum. Ben her zaman söylüyorum. İyiyi mi istiyorsun? Bu iyiye girene kadar şunu bırakmayacaksın. Yani buradan garantiye alacaksın. Ya burası seni almazsa ne olacak? Hazırından kalacaksın. Pirinci ararken bulgurdan kalma. O yüzden söylüyorum. Asgari ücret asgari ücrettir canım. Olmaz. Önce bir tarafı ayarlayacaksın. Aman Allah'ım Şengül, ne diyorsun sen çiçekler? <laughs> Sağlamı ayarlayacaksın. Sağlam olan yer sana tamam gel yarın başla diyorsa hemen buranın işini bitirirsin. E şimdi sağlam olan yer seni daha tam olarak kabul etmediyse bunu bırakmayacaksın. Bunu da kaybettin, ne olacak? Ah benim canlarım, sizlerin iyiliği için söylüyorum ya. Benim güzelciklerim. Sağlık durumunuzda gayet dikkatli olanlar var. Hasta yatanlar var. Canlarım benim. Bu nedir Allah aşkına? Başınız mı ağrıyor? Sırtınız mı ağrıyor? Beliniz mi ağrıyor? Ameliyat mı oldunuz? Canlarım, güzellerim benim. Hiç merak etmeyin. Evliler, evliler, doğurganlar. Aman Allah'ım, hamile bayanlarımız çıkmış burada. Güçlü, güçlü böyle enerji, sevgi, mutluluk. Yuvanıza mutluluklar geliyor. Evli olanlar, güzellikler gelecek size, böyle bir canlılık. Hamilesiniz. O bebek size neşe verecek. Ayrı bir hava katacak, bir mutluluk, bir neşe, bir canlılık gelecek evli olanlara. Canlarım benim, güzel boğacıklarıma bu yapılır mı Allah aşkına? Hı. Onları kim sıkıntıları sokmuşlar böyle? Bakayım istekleri, arzuları, dilekleri gerçekleşiyor mu? Şöyle önce iş hayatından alalım, etki altında. İşini bırakmak isteyen kardeşim etki altında.
Bu buyurun. Delilik derdinde. Bir anda işimi bırakayım, farklı bir yola gideyim. Farklı bir yola gideceksin de az önce söylediğim gibi orası gel diyor mu? Oraya sağlam kazığı çaktın mı? Karşı taraf gel derse o zaman tamam. Yap deliliği, çek git. Ama karşı taraf tam olarak seni kabul etmemiş. Başvuruda bulunmuşsun, cevap gelmemiş. Aman aman, aman çocuğum, pardon, aman çocuğum evladım. Aman aman. İş bu. Ne olursa olsun bakın burada da bir çalışma durumu var değil mi canlar? Burası aşk hayatınız. Sevgili canlarım, boğacıklarım benim, işin azı çoğu yoktur efendim. Asgari ücret de olsa bakın sağlık durumunda sizde de yatanlar çıkmış canlarım ya. Mutlaka değil mi? Zaman gelecek. Bunlar tabii ki sizi korkutmasın. Bir tane de şuraya yan tarafa kart atalım. Bakayım istekler gerçekleşiyor mu? Evet, güvenli bir şekilde. Sevgili boğacıklarım, güzel insanlar, iş hayatınız, aşk hayatınız, sağlık durumunuz. Az önce de söylediğim gibi özellikle de delikanlıları burada yansıtmış. İşinden memnun olmayıp işini bırakıp gitmek isteyenler var. Çünkü başka işlere kafa takmışlar. Bakın burada etki altındalar. Her an delilik yapma durumları var. Bu delilik nedir? Çalıştıkları işi bırakıp kafaya taktıkları işin peşinden gidecekler. Yine söylüyorum, karşı taraf sağlamsa, sizi kabul ediyorsa bunu yapın. Daha tam olarak karşı taraf size eyvallah tamam gel bizim sana ihtiyacımız var deme, demediler mi? Böyle bir şey yok mu? Aman çocuğum evladım, kızım çocuğum hiç fark etmiyor. İşinizi bırakın başka bir yere gitmiyorsunuz. Hiç işsiz olup evde oturmaktansa asgari ücret her zaman iyidir. En azından kafan rahat olur çocuğum. Cebin elinde cebinde harçlığın olur. Ne diyeyim ben şimdi Şengül, ne desin sizlere ya? İyi vallahi öyle olsun. Aynı şey çalışan beylerimiz için geçerli. İş hayatlarında sevgili boğaların bayanları gayet iyi çıkmış. Çok güzel de haberler gelecek onlara parayla alakalı. Belki kredi başvurusu yaptınız, geliyor güzel kardeşim. Ya da yüklü mal verdiniz, karşılığında ücreti gelecek. Ya parayla alakalı çok güzel haberleriniz var. Onu siz biliyorsunuz artık. Nereden neyin geleceğini. Belki de iş başvurusu yaptınız da iş, iş başvurusundan size onay geldi mi? Geldi. Tamam, para haberi demektir bu güzel kardeşlerim. Hiç merak etmeyin, bayanlar özellikle daha çok şanslı çıkmışlar burada.
Gelen haberlerden etkileniyorsunuz bayanlar. Ardından uç noktaya gelip sıfırdan başlamak için güzel bir karar alıyorsunuz. Hemen yön çevireceksiniz. O işi ilerletmek için veya o işe başlamak için belki de kendi ticaretinizi kuracaksınız. Farklı bir yol deneyerek bir şeyler yapmaya çalışacaksınız. Kötü mü? Tabii ki de değil. Güzel, her şey çok güzel. Gelelim aşk hayatına sevgili boğacıklarım. Gayet dikkatlisiniz. Şimdi burası aşk açılımı, İş açılımı değil. Gayet dikkatli olan boğacıklarım var. Nedir bu dikkatli olan genel açılım olduğu için? Şimdi şöyle söyleyeyim. Dikkat nedir? Sevgili kardeşlerim, örnek veriyorum. Kendime örnek vereceğim size. Ben evliyim. Ama tırıvırdan işler yapıyorum. Çaktırmamak için de dikkatli hareket ediyorum. Bakın kendime örnek verdim bir bayan olarak. Canlarım benim ya. Onun dikkati bu. Çünkü aşk açılımı burası. Aşk hayatlarında son derece dikkatli olan boğacıklarımız var. İyi olabilir, saygı duyuyorum. Lafımız yoktur. Güçlü enerjiler geliyor sevgili boğalar. Aşk hayatınıza çok güzel enerjiler geliyor. Kısmetler geliyor. Zaten genç kızlara da söyledim bunu. Güzel haberler geliyor. Çok güzel aşk hayatınıza talipler, kaderinizdeki kişiler geliyor. Geldi mi kaderinizdeki kişiler? Eski eş de olabilir, eski sevgiliniz olabilir, küs olduğunuz kişiler, güçlü enerjiler geldi mi? Geldi. Barıştınız veya tanıştınız veya yeni yeni kişiler, hiç fark etmiyor. Sürprizli gelecekler, bir çatı altında birleşmek, evlilik. Aşkı bu şekilde tamamlıyorsunuz ya. Çok güzel şeyler geliyor. Sağlamlık var arkadaşlar. Sağlamlık var. Şehvet yok. Şuraya çok fazla kafayı yormayalım. Şehvet yok. Sağlamlık var. Kaderinizdeki aşkla tanışacaksınız. Haziran ayı içerisinde bay ve bayan sevgili boğacıklarım. Gelelim sağlığınıza. Zaten bardağımda da çıkmış yatanlarınız. Artık belinizden mi rahatsızsınız? Ameliyat mı oldunuz? Kol bacak rahatsızlığınız mı var? Herhangi sıkıntılardan dolayı mı rahatsızlandınız? Evet, hasta yatıyorsunuz. Hepinize söylemiyorum. Bazı boğa arkadaşlarım, bazılarınız ise sağlık açısından psikolojik olarak bazı sıkıntılar karşısında öfkelerine hakim olamayabilir. Sinirli hareketler sergileyebilir. Sinirli olabilir. Bundan dolayı çekip gitmek isteyebilir. Sevgili kardeşlerim, bir anlık öfkelerine hakim olamayıp önünü göremez hale gelebilir. Bazı boğa arkadaşlarım bakın. Çünkü öfke kartıdır, sinir kartıdır. Lütfen Doktorumuza gidelim. Hepimizde var sinir, öfke. Bunlar insanı yıpratıcı şeyler güzel kardeşim. Ne demişler? Öfke ile kalkan zarar ile oturur. Yardım görme kartıdır. Sinirlisiniz. Haziran ayı içerisinde tahammülsüz. Ya kişi merhaba dese sinir olursunuz. Selam verse sinir olursunuz. Olur ya bu insanlık hali, hepimizin başında olan şeyler. Biri yan baksa kıllanırsınız. İşte ruh halimizle alakalı bu. Sevgili kardeşlerim, biraz sinirli, öfkeli, tahammülsüz olabilir bazı boğa arkadaşlarım. Hepinize söylemiyorum ama yüzde elli, yüzde altmışınızda mutlaka bu meydana gelecektir. Lütfen diyor kartımız, yardım al. Öyle hemen öfkelenme. Yardım al. Öfkenden dolayı sıkıntılara düşebilirsin. Sevdiklerini kaybetme. İşini gücünü kaybetme. Bir anlık öfke kayıplarına neden olabilir diyor. Sevgili boğacıklarıma, güzel insanlara, hepimiz öfkeliyiz. Lütfen sakinleştiriciler kullanalım. Doktorumuza başvuralım. Lütfen yardım alalım. Bir an önce tıpkı imparatoriçe gibi verimlilik, canlılık gelsin. Önce vücut sağlığı, ondan sonra kalp sağlığı diyorum. Yani neymiş o? Aşk sağlığı. Ah benim boğacıklarım, ah güzel insanlar. Gelelim şuradaki kartımıza. Ben buraya bir tane kart atıyorum. Neymiş? Haziran ayı içerisinde benim boğamın istekleri oluşacak mı? Tabii yüzde yüz hiçbirimizin istekleri oluşmaz. Ne olur bakın, aşk hayatınız süper çıktı. İş hayatı da kötü çıkmadı. Biraz sinir, öfke durumlarınız var. Bundan dolayı da tedavi görmeniz lazım. Doktorumuzu ihmal etmeyelim. İsteklerinize gelince sevgili kardeşlerim, güvenli bir şekilde güvenebilirsin diyor kartımız. İsteklerinin olacağına dair güvenini, inancını yitirme. İnanç kartıdır, güven kartıdır, birlik, beraberlik kartıdır. Sevgili kardeşlerim, inan diyor, inan. İsteklerinin olacağına, bir şeylere kavuşacağına, sıkıntıları atlatacağına şükret, inan. Lütfen güven. Yavaş yavaş bardağınla gösterdiği gibi yavaş yavaş kuşlar, balıklar geliyor sevgili boğaya karşı diyor. Ona karşı döndü onlar, geliyorlar. Lütfen, lütfen umutlarını yitirme. Senin olan sana gelecek diyor sevgili boğacıklarım, güzel insanlar. Güven kartımız bizlere bunu söylüyor. Evet, ne diyormuş? Buyurun, ben daha ne diyeyim? Dileğin oldu diyor, dileğin. Melek melek söylüyor ya, meleğiniz söylüyor bunu. Sevgili boğacıklarıma, yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil. Ha işte daha ötesi yok. Yüreğinizdeki gerçekleşmiş, dileğiniz olmuş, güven diyor aziz diyor bunu aziz. Evrenin azizi güven diyor sevgili boğacıklarıma. Evet sevgili boğa arkadaşlarım, güzel insanlar.
Efendim bu açılımımızın da sonuna geldik. Bu açılımımı beğendiyseniz beğeni butonuna basmanızı rica ederim. Abone olmayan arkadaşlarımız var ise abone olurlarsa kitlemiz daha çok genişleyecektir. Açılımlarımız tüm hızıyla devam edecektir. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.